Herkese merhaba. Ben Doktor Kerime Savaş, Mudanya Biyofiz Tıp Merkezi'nde fizik tedavi uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün size hacamat yaş kupa terapisi hakkında bilgi vermek istiyorum. Tarihsel ve kültürel gelişim içinde uygulamalarda farklılık gösterse de Çin tıbbından İslam tıbbına kadar birçok tıbbi tarihte ilk sıralarda yer almaktadır. Yaş kupa terapisi kas ağrıları, kronik yorgunluk sendromu, migren, baş ağrısı, unutkanlık, depresyon gibi birçok rahatsızlıklarda kullanılmaktadır. Toksik maddelerin vücuttan atılmasında etkili bir yöntem olan hacamat yaş kupa terapisinin özellikle hekim kontrolünde, sağlık merkezinde kontrollü steril malzemelerle yapılması gerekmektedir. Dikkatsizce, özensizce yapılan hacamat tedavileri sonucu kapanmayan yaralar, geçmeyen enfeksiyonlar ve bulaşıcı hastalıklarla karşılaşılabilmektedir. Hacamat, tedavinin yanında destek tedavisi amacıyla olduğu gibi sağlığı koruma amacıyla da kullanılan bir metottur.